Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye alışveriş yapıyoruz. Bayağı bir kırtasiye alışverişi yaptım. Şimdi okula gittim. Okulum mükemmel. Çok iyi. Tabii hemen kaynaştım falan. Neyse buraları geçeceğim. Hocalar falan çok iyi hepsi. Özel okul olduğu için. <laughs> Sonra öyleydi yani. Şimdi biz bakacağız buradan.
Özel okul değil de proje okul diyelim biz ona.
Proje, aynen proje.
Devlet okulu yani normalde.
Aynen. <laughs> Ama güzel.
Proje okulu.
Şimdi şu içinden bir tanesini alacağım. Anne sence hangisini alayım? Bak şurada göster anne şöyle.
Bence bu. Ama şu piti kareler de güzel.
Kare, aynısı zaten.
Yo, bu düz.
Ha, bu düzmüş. Tamam, bu piti kare daha güzelmiş. Bu yüzden bundan alabilirsem alamıyorum. Ha.
Ha, bak şöyle de var.
Bakın burada da var. Evet, bakın burada da var. Arka taraf.
Aa bak.
Arka tarafta var. Delireceğim şimdi. Evet, burası çok güzel.
Şöyle bir sürü.
Bunların arkasında da var. Anne bir şey buldum. Bir şey buldum. Kolay çıkarsa göstereceğim.
Ha, ayıcıklı da varmış.
Çok tatlı. Arkada ama. Neyse koyalım yerine. Gelin arkadaşlar diyecektim.
Böyle Barbie'liler var.
Arkaya gidelim bence.
Çoğu kişi bundan almış. Bak az kalmış.
Ya ben sevmiyorum öyle. Aa bu şey, şu kalem.
Bunlar kedili.
Bunları sevmedim ben tam olarak. O yüzden şey yapalım, gel.
Bu arkada.
Arkaya bakalım. Arkası. Serva Deep. Arkadaşlar Serva Deep'leri biliyorsunuz zaten. Markalı kalem olduğu için biraz otomatik olarak pahalı.
Bak Galatasaray varmış.
Evet. Ama almak istemiyorum.
Hayret.
Hayret şüpheli. Böyle. Yani burası benim çok ilgimi çekmedi. Bu benim ilgimi çekti. Çok tatlı çünkü.
Tamam. Burada normal.
Burada da bir sürü bir sürü böyle böyle kalemler var. Güzel. Ben beğendim. Bakın şunlar var.
Faber-Castell'in ben şu kalemlerini her zaman seviyorum şunları.
Alayım mı?
Evet, onlar her zaman iyi çıkıyor.
Evet, iyi çıkıyorlar. Kullanımı da kolay oluyor. Ama bu daha güzel. Ya şey olarak, görünüm olarak bu daha güzel. Neyse. Gelin.
Burada da.
Bakın burada suluklar.
Aa Zülal seninkinin aynısı.
Benimkiler. Arkadaşlar Stitch'linin farklısı var burada.
Evet. Seninki mavi, o açık mavi.
Aynen size attık.
Bu ne böyle?
Bu ne?
Çiçek yapma şeyi.
Neyse şimdi hemen gelin.
Suluklar var. Suluğumuzu da aldık.
Burada Serva Deep'ler var arkadaşlar. Çıldıracağım. Serva Deep'lere bayılıyorum yalnız. Çok iyiler. Aa, 50 TL'ymiş. Hiçbir yerde 50 TL'ye bulamazsın. Yemin ederim hiçbir yerde 50 TL'ye bulamazsın. Alalım mı? Ama markalı.
Hı.
Lütfen. Aldım bir tane.
Bu nasıl bir şey? Yüz boyama kalemleri var. Burası daha güzel.
Neresi? Kötüymüş. Ben sevmiyorum.
Böyle. Zülal kalem tıraşa bak.
Hangisi
Zülal kalem tıraşa bak.
İstemiyorum. Onu sevmiyorum ben.
İnekli.
Şunu alacağım.
Şunu alacağım arkadaşlar. Şu Serva Deep'i alacağım. Böyle görüyorsunuz. Pıtı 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 pıtı. Bir sürü şeyler var.
Aa, bu çok iyiymiş.
Evet, bu çok tatlıymış. Burada da bunlar var.
Bu ne?
Oha, şu sese bakın.
<laughs>
Bilmiyorum ki.
Evet.
Ha. İkili yazan kalem bu. Bak şimdi şu sese bak.
İki tarafı da yazıyor.
Şöyle birazcık yaklaştır. Çok iyi.
Bakayım ben de yapayım.
Ha, böyle yapıyorum.
Yo, hızlı yaptım sadece.
Ha, öyle mi yaptın? Şu ikisini aldım. Serva Deep.
Bunlar normal.
50 TL'ye Serva Deep bulmam o kadar iyi bir şey ki.
Vay vay güzelmiş.
Yani burası gerçekten ucuz.
Evet, defter bölümüne geçelim mi?
Bence de geçelim artık. Burada her çeşit şey var. Defter var. Bak bundan istiyorum ben. 50 sayfa. İstediğimi buldum direkt.
Ama bence şeyli alma. Bunlar yırtılıyor hep.
Ya.
Şöyle al bence.
Hayır, bunlar daha kolay oluyor anne. Yazımı daha kolay oluyor.
Bunları kaplayamayız ama.
Bunlar. He? Bunları kaplamayacağız zaten.
Kaplanmaz. Tamam. Hangisi alacağım?
Bakayım ya.
Çizgili mi o?
Şimdi bizim şey öğretmeni, sen söyle. Bizim ne öğretmeni? Ha, fen öğretmeni dedi ki 96 sayfa kareli büyük boy defter alın dedi. Bu yüzden kareli büyük boy defter alacağız. Bir de şöyle söyleyeyim.
Bence telli almayalım bak.
Anne bak ama telli
Telli olan yırtılıyor zamanla. Ben kullandım, küçükken kullandığım için biliyorum.
96 sayfa yok sanırım. Heh, 96 sayfa. Ya anne ama öyle daha güzel oluyor. Hoca dedi ki istiyorsanız alın dedi.
Tamam al hadi.
Yani şey yaparsanız, şey yapacaksanız, güzel kullanacaksınız, işte yırtmayacaksınız defteri alın dedi.
O müzik de. Tamam al oradan.
Alamıyorum. İstediğim renk yok çünkü.
Bak işte pembe sarı al.
Pembe nasıl bir soru? Pembe?
Mavi. Lacivert güzelmiş ha.
Hangi lacivert bu?
Aha. Lacivert işte.
Bak çıkart. Fen bilimlerine bence en çok mavi renk yakışıyor.
Bence de fen deyince mavi yani.
Ya öyle de bir şey soracağım.
Sarı. Güzel bence bu. Bunu alalım.
Güzel de burası olmasaydı çok iyiydi.
Tamam, kendi şeylerinden yapıştırırsın işte buraya.
He?
Kendi etiketlerinden.
Ay, tamam da anne benimkiler bu kadar büyük değil ki.
Olsun, yapıştırırız buraya, büyük bir şey alırız.
Ya bunlardan alacağım, boş ver. Ama 96 sayfada yok.
96 yok.
Bir de aynısından çizgili almayacağız çünkü öğretmen 60 sayfa istedi. Bakalım şu 60 sayfa bulalım. 60, 60, 60.
40.
Burası 40. Heh, yukarı. Tamam. Çok güzel. Şimdi iki tane defter aldık. Şöyle. İki tane. Pardon. Seni çekmedim.
Tamam. Bu ikisi şimdilik gerekli olanlar.
Şöyle. Aynen. Aynen. Şimdi bir tane de küçük boy defter almamız <laughs> lazım.
Ne için o?
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Küçük boylar yukarıda.
Aa, çizgili buldum. Aynısının çizgilisini buldum. Ama A4 değil.
Ama sayfa sayısı tutmaz.
Hepsini siyah mı alacaksın? Karıştırırsın. Farklı renkler olsun.
Tamam da bu büyük. Neyse.
Karıştırırsın.
Şu şey bir defter.
Yukarıda var onlardan. Yukarıda var. Hangi renk istiyor? Bunu biz ne için alıyoruz? Hangi öğretmen istedi bunu?
Türkçe öğretmeni istedi. Türkçe sözlük yapacakmışız.
Küçük sayfa.
Evet.
Tamam, gel buraya. Bunlardan birini seçeceğiz. Ya, bunlardan birini.
Bak burada da var. Ama onlar
Kaç sayfa dedin? 40.
40 işte hadi.
Tamam, bunu da yeşil al. 80 sayfa bu da. Yok ki 40 sayfa diye bir şey.
Nasıl 40 sayfa diye bir şey yok.
Bunu al. Hani nerede 40 sayfa? Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu seçtik.
Şimdi bunu aldık. <laughs> Bunu aldık.
Saydam iki tane şey aldık kitaplarını kaplamak için. Bunlar da silgiymiş Zülal. Aa Zülal baksana.
Evet. Şu alttaki şeylere bayıldım yalnız.
Güzelmiş, bunlar da silgiler.
Şuna bayıldım. Şuna bayıldım.
Evet.
Ay düşüyor elimden.
Zülal'in ben yıllar önce çok silgi aldığım için ona böyle toptan. Aa Zülal bak böyle.
Kocaman kocaman. Bunlardan bende var. O yüzden almak istemiyorum.
Bu tarz silgi mi? Bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Kalem tıraş mı bunlar?
Ne bileyim ben valla. Şu aşağıdaki çok güzelmiş. Rengi çok güzelmiş.
Evet, çok tatlı.
Of, bir şey mi? Bir araba gibi bir şey mi alsaydık? Ben taşıyamıyorum da bunları.
Tamam, bence alışverişimiz bitti.
Tut 2 dakika.
Burada böyle şeyler var.
Bir verir misin?
Dünya. Zülal bakıyor listesine. Burada kalem kutu var. Burada da böyle çantalar var.
Türkçe defteri.
Hı.
Atasözleri diyeyim.
Tamam. O depoya bakacağız, onlardan var mı?
Aynen depoya bakacağız. Yoksa da gelip alırız yine. Keşke bakıp gelseydik ya.
Tamam, daha bir sürü alınacak şey var.
Neyse.
Zaten iki tane, üç tane, iki tane dersinkini alıyoruz şu an.
Sonra yarın Türkçem olduğu için ben normalde alıyorum. Yoksa zaten haftaya falan alırım. Yarın Türkçe olduğu için büyük ihtimalle hoca ders işleyecek.
Tamam. Tamam mı? Bu kadar bence alışveriş.
Bir bakalım bir dakika.
Bir de bunları aldım.
Türkçe sözlük.
Tamam, çok önemli değil. İlk hafta ya.
Ama tamam da ha Türkçe sözlük kitabı.
Tamam.
Tamam, bitti.
Tamam, hadi görüşürüz.
Evet, bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>
O arkadaşlar neler almış sorsaydı.
Siz neler aldınız arkadaşlar?
Yorumlarda yazın.
Yorumlarda yazın. Ben hala bakınacağım.